Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayınlanmaya devam eden Emanet dizisinden yepyeni kareleri sizlere sunmaktayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Yaman ve Seher'den olan aşk dolu romantik görüntüleri sizlere sunuyorum. Diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle, hoşça kalın.